Kayısı ne kadar yapalım? Bir kilo kayısı verir misin Aydın abi? Şu kadar. Kayısı 1 kilo mu?
Bir poşet.
Bir abi. 100 liralık yapayım mı? Yok yok.
Ne kadar bunların fiyatları?
Çama çiçek 250.
Hayıt ne kadar?
Hayıt 300, mandalin 400.
Hayıt 300.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Pazarda yumurtalar iri boy koli 120 lira.
Ablacığım buyurun, hoş geldiniz.
Köy yumurtası ne kadar?
Bunlar köy yumurtası 4 lira var, 4,5 lira var.
4 lira, 4,5 lira. Teşekkür ederim. Yumurta fiyatlarına bakalım. 30'lu yumurta 120 lira. Köy yumurtası 30 100 lira. Urla Özbek Köyü.
He, ben niye ödüyorum? Her zaman. Doğru diyorsun. Ben de MTV 2, 2,
Neden ki? Hani neden yap?